Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Jake ve bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Şimdi bak, bunu bastım. Bunu bastım. Bekle bekle bekle. Çak. Çak. Hayır hayır. Oho aga, bu ne ya? Ben niye kule bastım ki? Taarruz atağa geçmem gerekiyor benim. Koş. Koş. Bu videoya çıldıracağım gibi, Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi koştur, hadi koştur, hadi koştur. Ya ben mini Pekka'yı salıyorum ve bitiriyor orayı. Ananın amını. Çok geriliyorum bu videoları çekerken ya. En son bırakacağım vallahi. Oğlum niye bu kadar gönderebiliyor bu adam ya? Oğlum yeter artık, amına koyayım, bir maçta kazanmak istiyorum ya. Neyse neyse tamam devam. Şuradan bir ödülümüz geldi, onu da bir alalım. Ne geldi? Hadi bir kutu açalım. altı. Ateş ruhu. Okçular. Hadi bir domuz binicisi artık. Oo, bir şey açıldı. altıncı seviye bir de. Ben bunu alırım aga. Destansı amına koyayım. Devam edelim. Şimdi şunu bir deneyeyim. Ananın. Lan niye böyle oluyor her maç? Lan oha. Bu maçı kaybettik amına koyayım direkt. Kaybettik. Oynayamadım ki. Adam bir dev atsa bittik zaten. Ulan her türlü korumaya çalışacağım valla. Hayır, bittik. Bittik oğlum, bittik. Onu görme, onu görme artık, onu görme. Her bok başımıza geldi, onu görme. Ama belki bir ihtimal eşitliğe bırakmak istiyorum ben. Oğlum hadi lan, hadi lan, hadi. Aga yapma, yapma. Hadi oğlum, on saniye kaldı, hadi ana. Gitmeyin. Neyse, ana kuleyi düşürmedik en azından. Bir, bir maç kazanana kadar bu videoyu bitirmeyeceğim. Bir maç olsun kazanacağım. Bu ejderha nasıl bir şey acaba ya? Daha tam olarak keşfedemedim. Güzel o da ya. Güzel güzel, tamam, o da güzel. Tamamdır. Şu anda öndeyiz. Hadi. Hadi bastır. Hadi bastır. Aldık. Ben alev topunu basarım alırım aga. Aldık. Bu arada şunu da bir alalım. Tamamdır. Tamamdır. Bu kuleyi koruyacağım aga. Bu kuleyi hayatım pahasına koruyacağım. Yoksa öleceğiz çünkü.
Tamamdır. Velhasıl kelam bu maçı da aldık. Uzatmalara götürebilirdik bu maçı. Ama aldık sorun olarak. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Klanımıza da gelmeyi unutmayın. Şöyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ben Jakem. Abone olmayı unutmayın.